Evet, Nursen kızı Berna 17, Oğlak, Sakine'nin oğlu Umut 19, Yengeç, okul ve sağlık sormuş. Nursen kızı Berna, tartışmışsınız, küsmüşsünüz, biraz üzülmüşsünüz, barışmışsınız, karışık biraz durumunuz. Sakine oğlu Umut peki Berna ile barışır mı ya da geleceği nasıl olur? Evlilik bile olabilirmiş, ileri dönemde güzel günler var. Peki okul durumları, ikisi anlaştı mı dersleri süper, bunlar anlaşamazsa dersleri kötüye gidiyor. Yani psikolojileri hemen iniyor çıkıyor. Selahattin yazmış, yengeç, anne adı Emine, Emine oğlu Selahattin. Çok değerli bir abimizmiş. Yalnız sağlıkla ilgili çok karışık bir şeyler görüyorum orada. Sıkıntıları var, sağlık var, başka bir şeyler var. Çok karışık. Okey, peki. Tamam, okey. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kiminle görüşüyoruz?
Ben İsmail.
İsmail, nereden arıyorsun?
İstanbul Büyükçekmece.
İsmail, anne adını alayım.
Aliye.
Aliye.
Evet.
İsmail kaç yaşında?
28.
Burcun?
Yengeç.
Bekar mısın?
Evliyim.
Eşinizin anne adı?
Hüsniye.
Kızı?
Nasıl?
Hüsniye'nin kızının adı?
Dilek.
Dilek kaç yaşında?
26.
Siz az önce aramadınız mı?
Yok, aramadım.
İsim benzerliği mi? Yine böyle Dilekler, İsmail'ler geldi ya.
Hı, yok, aramadım.
Peki İsmail, ne öğrenmek istiyorsun Songül ablandan?
Şimdi evin, hani ev içinde geleceğimizi ev alabilecek miyiz?
Peki Dilek Hanım'ın burcu ne?
İkizler.
Güzel. Yıldızlarınız normal. Öncelikle Alioğlu İsmail'in, ya İsmail bir şey diyeceğim de üzülme lütfen. Senin iş konun, para konun bağlı geldi bana.
Ne gibi?
Olumsuz gidiyor. İşin ne senin?
Ayakkabı sektöründe.
Düzeliyor, geri bozuluyor. Düzeliyor, geri bozuluyor. Yani senin işin şu an bir süre sonra daha sıkıntılı bir döneme girecek. Onu söyleyeyim. Sen işçi misin?
Evet, çalışalım.
Hı hı. Patron değilsin. Aliye'nin oğlu İsmail Bey'in iş yerini sonra değişiklik var.
Değil.
Sen satış temsilciliği hiç yaptın mı İsmail?
Satış temsilciliği yaptım.
Şimdi mağaza müdürü.
Yaptığın mağaza müdürlüğü, satış temsilciliği gibi burada öyle görülüyor.
Hı hı.
Bir tane başka bir yere geçişin olacak. Yine orada satış temsilciliği ile ilgili işin olacak. Burada fazla çalışamazsın İsmail, ben söyleyeyim. Hani üzüleceksin ama sıkıntılar olacak burada.
Peki bir de eşimin işi hakkında öğrenebilir miyim?
Efendim? Eşinizin Hüsnü, Dilek ne iş yapıyor?
O da aynı sektörde.
Ama senin yanında değil.
Yok, aynı yerde değil.
Hüsniye kızı Dilek. Bunların bulunduğu yerde anlaşma var. Sorun var ama çözülüyormuş. Hani rahatlık var. İlerisi güzel. Bir de Dilek'e hükümet kapısından güzel bir haber gelecek. Çok sevindirici. Dilek'in hayatı iyiye gidecek. Dilek'te problem yok. Resmiyette daha güzel şeyler olacak.
Bir de
Gezmeyi, tozmayı da seviyor Dilek. Normal.
evet. <laughs> Peki ileride ev görünüyor mu?
Hiç
Ev alabilecek mi?
şimdi sana hiç yalan söylememiş, onu söyleyeyim. Kandırmamış. Dilek çok tatlı bir bayan, dürüst bir bayan. Peki İsmail'in ev durumu. 32 yaşlarında sen İsmail olduğunda o zaman 4 yılımız var.
Ne var?
4 yıl sonra ev alımı var.
Evet. İnşallah.
4 yıl içinde diyeyim ben. Hani 4 yıl rakamı geliyor.
Hı hı.
Tamam.
Tamam. Bir de 2 yaşında bir oğlum var da.
Bak İsmail, bebek diyorum. Onlarda aşk yok, iş yok. Çocuklara bakmayalım.
Hı hı.
Çünkü bu bakım, bakın hiçbir medyum bunu demez. Bazı bakımlar çok küçük çocuklarda ateş yükselmesine sebebiyet verir. Çünkü biz onun hafızasına giriyoruz. Mümkünse hani ben bakmamayı, bir küçük bir sıkıntı olabilir.
Hı hı. Tamam.
Bazılarında oluyor çünkü.
Hı hı. Tamam.
Hayırlı akşamlar.
Peki eşimin